Evet, yine ben. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiçbir çocuğun yemeyi düşündüğünü ve de nasıl anlatsam size yemek istemeyeceği bir tane video ile karşınızdayım. Bugün sizle şırdan yiyeceğiz. Ben size ilk önce şırdanı tanıtmak istiyorum. Şırdanın içi pilavla dolu ve hayvanın midesi. İlk bir de hemen biz sizle olmazsa olmazlarını anlatmak istiyorum. Pul biber, limon ve de kimyon. Ben yemeğe başlayacağım ama ilk önce limonumuzu sıkalım. Tamam. Bir de arkadaşlar şırdanın içinde böyle küçük bir tane ip var. Onu çekmeden yemeyin. Birazcık da kimyonumu katıyorum. Yani her tarafına katıyorum demek istedim. Sonradan acı acı sevenlere pul biber. Evet, hazır her şeyimiz. Şimdi yemeğe başlayabiliriz. Tadı güzel. Hatta çok çok güzel. Bir acıymış. Hatta acı biberi tavsiye etmem. <clears throat> Bir de içi pilavla dolu dediğim şöyle. Ve de şırdanın şurası en özel bölgelerinden bir tanesi. Çok güzel çünkü. Yani aç olanlar bir iki tane, üç tane falan yiyebilir. Tok olanlar da yani bir tane falan yiyebilir. Çünkü şırdan açken de yenilir, tokken de yenilir yani. Öyle bir özelliği var. Her yiyişimizde limon.
Ben genellikle aç olduğumda iki tane yiyorum. Bir iki tane falan yiyorum ve çok da doyurucu. Bir de her hayvandan şırdan bir tane çıkıyor. O yüzden yani bir de çok fazla para var. Yani bir tanesi en fazla 19 lira. En az da bir 15 lira falan var. Yerken de insan zevk alıyor ya. Tavsiye ederim. Yalnız tekrardan söylüyorum, acıyı çok fazla katmayın. Ağzım cayır cayır. Bakın ipi şu. Şu ipi şöyle tutarak çekiyorsunuz. Çok güzel. <clears throat> Yine kimyon katıyoruz. Kimyon açılsana. Ha. Evet. Siz de bu arada sinir oluyor musunuz böyle poşetleri açmaya çalışırken? Bol kimyonumuzu da atıyoruz. Bir de şırdan yerken eliniz falan kirlendi diye dert etmeyin. El kirleterek yiyin. İçi böyle.
Yani tek kelimeyle mükemmel. Böyle bazen de eti sert olabiliyor. Böyle iyice çiğneyip olabiliyorsunuz. Görüntüsü biliyorum. Yani birazcık değişik. Ben de ilk yediğimde görüntüsünden hiç hoşlanmadım. Ama yediğim andan itibaren aşık oldum. Bir de insan şırdan yiyince bağımlı oluyor. Bağımlı oluyor bildiğiniz. Bir de burada bir de birazcık böyle uzayan şeyler var. Uzayan şeyler var. Onlar en güzel şeyler. Bir de bağırsakları da çalıştırıyor. Kan direncini de arttırıyor. Öyle sağlıklı yöntemlerini de var. Yani bunu yiyince grip olmuyorsunuz diye düşünün. Pizza yiyormuşum gibi oldu. Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Mumbar yiyenler biliyordur. Onun yani böyle acı olduğu hali. Acı hali diye düşünün. Mumbarın. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Test edeyim bir. Yani <clears throat> ya sadece mumbarın acısına benzetebiliyorum.
Bir de illa limon sıkmak zorunda değilsiniz. Yerken de şey de yapabilirsiniz. Limon suyu sıkıp limon suyunu da içebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Aboneler gitgide artıyor. Like'lar da. Herkese görüşürüz.